Yeter artık. Senin arkanı toplamaktan bıktım.
Göründe bir şey yapıyorsun sanacak.
Ben olmasam hayatın darmadağın olurdu. Bunu bir kere kabul et.
Sen olmasan da gayet yaşarım. Kendini bu kadar vazgeçilmez sanma.
Bazen bir ilişkinin içinde tükenmiş, hatta o ilişkinin içinde yorulmuş hissediyorsun. Sana bir şey soracağım arkadaşım. İlişkinin her şeyin sana kaldığını hiç hissettin mi? Doğum gününü sen hatırlıyorsun. Evliysen çocuğun ödevlerini, çocuğun her şeyini sen takip ediyorsun. İşte kavga çıkıyorsa barışı sen yapıyorsun. Partnerine bir şey söylüyorsun. Partnerine diyor ki sana sen söyleseydin yapardın. Söylemediğin için kabahatli sen oluyorsun yine. Yani görünmeyen ama sırtınızda taşıdığınız o yük var ya, işte bunu nasıl hafifleteceğinizi göstermeyi hedefliyorum. Bu arada hani bunu bu kadar yük taşımanın nedeni de gene altyapıda değersizlik duygundan geliyor. Bu değersizlik duygusu da neymiş diyeceksiniz. Gerçekten de ilişkilerde sizi tamamıyla parlatan ya da ışıltınızı söndüren bir şey aslında. Duygusal emek dengesizliği ile ilgili yabancı bir video izledim. Ve orada uzman şöyle söylüyor bak. Elde etmek ile sürdürmek arasında büyük bir fark vardır. Doğru, evet. Erkek ilişkiyi elde etmek için başta çok ciddi çaba harcar. Evet. Çünkü işin ucunda bir ödül vardır. O ödül de sekstir. Ve ilişki başladıktan sonra, başlayana kadar ilişkiyi erkek bu çabayı gösterir. Ve ilişki başladıktan sonra ve erkek ödülünü aldıktan sonra çaba kadının üzerine kalır. Erkek artık istediğini elde etmiştir. Bundan sonrası kadının işi olur. Yani adam diyor ki bu doğal, adil ve herkes kendi payına düşeni yaptığı bir durumdur. Bunda bir problem yok. Şimdi bunu diyen arkadaş da arkadaşlar böyle hani uzman psikoloji anlamında falan da yabancı birisi. Şimdi arkadaşım burada ben buna katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Erkekler başlangıçta elde etmek için muazzam bir duygusal enerji verir. Buraya kadar da doğru. Ama bu farkı kader gibi kabul etmek zorundaymış gibi adam anlatmış. Yani olayı meşrulaştırmış. Yani erkek buraya kadar zaten yaptı, emek gösterdi. Artık bu saatten sonra da istediğini de aldı. Siz emek göstereceksiniz diyor. Bunda bir şey yok diyor. Böyle saçmalık olabilir mi? Şimdi bu anlayış yıllardır kadınları tek taraflı yoran bir döngüye dönüştürüyor. Şimdi ben kadın diyorum ama erkek bazen edilgen erkekler de bu döngüde olmuş olabilir. Şimdi başta seni elde etmek için çabalayan adam bir süre sonra emek vermeyi bırakıyorsa buradaki çözüm senin artık emeği göstermek durumunda olman değildir. Ne kadar yanlış bir yönlendirme var. Sen de onun ilgisini sürdürmek için daha çok uğraşmaya başlarsın. Ve bu bir daha da kötü olur. Oysa artık değerin ucuzlaşmaya başlar zaten bu ilişkide. Sonuç ne peki? Elde edene kadar emek ondaydı. Sürdürmekte ise emek sende kalıyor. İşte bu yüzden de tükeniyorsun. Bu tam tersine yani sürdürmek zorunda kalan kimse erkek ya da kadın fark etmez. Tükenmişliğiyle aslında sonuçlanır. Sonra ilişkinin içinde şunu fark edersin. Ya ben çok tükeniyorum bu ilişkinin içinde. Çünkü her şeyi sen yapıyorsun İlişkiyle ilgili. Benim söylediğim şu. İlişki iki kişilik bir oyun. Bir bakmışsın ki o ilişkide hep başlatan sensin. Bu yüzden bir düşünün bakalım. Hep başlatan sen misin? Konuşmayı başlatan, Üzgünse gönlünü alan, kırıldıysa gönlünü alan ya da işte bir problem varsa bunu hani anlamaya çalışan, görünmeyeni işte burada çözüm görünür yapmanız lazım. Fedakarlığınız eğer görünmüyorsa bu eğer ki görünür yapmadığınız için aslında. Bak bu işleri ben planlıyorum ve yoruluyorum da aslında dediğinde partnerin de aslında taşın altına elini koymak zorunda kalır. İşte bu onu fark ettirmektir aslında. Seni pasif bir kabullenişten çıkarır ve oyunu eşitlemeye başlarsın. İşte bulaşık, çamaşır yıkama, bunlar zaten herkesin bildiği işler. Ama mesele o görünmeyen işler aslında. Mesela diyelim ki ailede kriz çıkınca işte kim toparlıyor mesela? Sen mi toparlıyorsun? Partnerin üzgünse sabaha kadar sen mi dinliyorsun? Devamlı o ilişkide şeyler yapan partnerinle ilgili sen mi oluyorsun? Şimdi bunların adı duygusal emek arkadaşlar. Görünmüyor, ölçülmüyor, unutuluyor ama seni asıl yoran şey de bu oluyor olabilir mi? Devamlı arkasını topluyorsun belki de partnerinin. Devamlı onu düzenlemeye çalışıyorsun belki de. Devamlı tabii ki bunlar yapılabilir. Hani ama şu çok önemli bir şey. Senin bu yaptığın görünmediği zaman denk değilse ve bu alma verme denkliği kurulmuyorsa işte burada aslında sen aslında caziben de sönükleşmeye başlıyor. Yani aslında görevin olarak, bir vazifen olarak, vazifen haline geliyor. Şimdi elbette vazifeler, rutinler vardır ama sen tükenmiş oluyorsun bunun sonunda. İşin özünü söyleyeyim mi arkadaşlar? Duygusal anlamda emek dengesizliği yaşadığınızda, tükendiğinizde bu işin tek bir sebebi vardır aslında. Talep etmemeniz. Bak, talep etmemeniz. Talep etmiyorsunuz. Şikayet değil, ima değil, sitem değil. Açık, sakin ve net bir şekilde talep etmeniz. Çünkü talep ettiğinde aslında ilişki böyle bir falcılık oyunu değildir. Kimse senin zihnini okuyamaz. Sen ihtiyacını söylemezsen karşındakinin empatisi düşükse ihtiyacını da algılayamaz. Bu da bir empatiyle ilgili bir durumdur. Ve herkeste de çok yüksek olmak zorunda değil. Hep senin sırtında kalır. İşte bu yüzden talep etmelisin. Yani alıcı olmanın sırlarından birisi de talep edebilmektir. Ve benim de evet senin için bir şeyler yapıyorsam, sen bunu hak ediyorsan ben de seninden bir şeyler talep etmeyi, yani ilişkimiz için, ilişkinin yürümesi için ben nasıl zaman ayırıyorsam, ben nasıl emek veriyorsam ben de bu emeği almaya hakkım var. Talep etmek şu yüzden güçlü arkadaşlar. Partnerin tahmin etmek zorunda kalmıyor senin ihtiyacını. Dolayısıyla partnerin senin ne yaşadığını ve senin ihtiyacın olan şeyi aslında algılamış oluyor. Bastırıp biriktirmiyorsun bak. Ve bu yüzden de duygusal anlamda yapmak zorunda enerji verdiğin şeyler konusunda karşı tarafı farkındalıklı hale getiriyorsun. Ben tek başıma sırtlıyorum duygunu azaltmış oluyorsun aslında. İşte duygusal emek tükenişi aslında ya da duygusal enerjinin dengesizliği çoğu zaman Talep edilmemiş, konuşulmamış işte yüklerden doğuyor. Ve sen bunları hiç talep etmediğin için de, ifade etmediğin için de yaptıkça yaptıkça senin bir vazifen haline gelmiş oluyor. Karşı tarafında fark etmeden görev olarak senin üstüne yüklediği hak edilmiş bir kazanç olarak karşı taraf algılamaya başlıyor. Sen talep edince işte aslında o yük paylaşılır. Bu yüzden bunu düşünün. Yani ben talebimi nasıl profesyonelce iletebilirim? Ben gerçekten ihtiyacımı nasıl karşı tarafa iletebilirim? Şimdi biz kendi ihtiyacımızı kendimizi seven birisi olarak karşılamamız lazım. Ama karşı tarafın ihtiyacını hep karşılarsan sen kendini aslında karşı taraftan daha az seviyorsun demektir. Karşı tarafın da ihtiyacını karşılayacaksın ama kendi ihtiyacını da karşılayacaksın. Karşı tarafın devamlı ihtiyacını karşılarsan işte o zaman emeğin tükenmiş oluyor arkadaş. Şunu bir düşünün mesela. Neden hep siz yapıyorsunuz? Neden hep onun arkasını topluyorsun? Neden hep arayan sen oluyorsun? Neden hep bir planı organize etmek zorunda kalan sen oluyorsun? Çünkü yıllardır sana belki öğretildi. Kadın toparlar, kadın idare eder diye öğretilmiş kalıplar var bak. Mesela açık açık oturup iş bölümü yapmadı. Boşluk olunca belki hemen atladın. Hemen sen doldurmak istiyorsun. Belki neler yaparsam daha çok göze girerim, daha çok sevilirim inancı da var. Fedakarlık döngüsünden kaynaklanıyor. Çünkü ben yapmazsam zaten ki olmayacak, bir dışarı çıkmayacağız, bir şey olmayacak diyorsun. Ama benim söylediğim şu, sadece iki kişilik bile değil, arasında ilişkiniz de var. Yani elde etmek kadar bu ilişkiyi sürdürmek de emek istiyor. Şimdi o yüzden bunu konuşmanız gerekiyor. Yani bu işleri bak ben planlıyorum ve ben yoruluyorum dediğinde partnerin de senin için bir şeyler yapmak zorunda kalacak arkadaşım. Bu yüzden görünür yapın emeğinizi. Görünür yapın. Ama görünür yapmak gözüne sokmak değil, suçlamak değil. İşte bak ben hep bunları bunları yapıyorum yeter artık demek değil. Burada ihtiyacını söylemek. Ben yapıyorum, yapmaya devam ediyorum. Şöyle bir destek olursa iyi olur gibi yani. Bu görünmeyen yükler nasıl şeyler biliyor musunuz? Bir kişi vardı mesela. Konuşuyorduk böyle. İşte diyordum hani şu andaki ilişkin sürecin hakkında ne düşünüyorsun mesela dediğimde şöyle demişti mesela o arkadaş. Hani çocuğum işte pasta yapıyorum, işte çok güzel yemekler yapıyorum, poğaça yapıyorum, kurabiye yapıyorum ama bir taraftan babam da hasta. Onun peşinde koşuyorum. Ona ilaçlar alıyorum. Bakıyorum market listesine bakıyorum. Yani bir şey unuttuğum zaman, pirinci unuttuğum zaman onu unutmamam gerekiyor. Tekrar gidip alıyorum. Çünkü eşim asla hatırlamaz. Bir taraftan annemi arıyorum. Onun bir sıkıntısı var mı ona bakıyorum. Bir taraftan işle ilgili de sunumu bitirmem lazım. Yani aynı anda 6-7 iş kafasında dönüyor. Ve sonunda da şunu ekliyor arkadaşım.
Eşim bunların hiçbirinin hiç farkında değil. Hiç zaten dert etmiyor. Beni iş hayatımda aynı zamanda beğenmiyor da yaptığım şeyleri, iş performansımı da. Hayatım böyle bir şey işte dedi. Bak şimdi görünmeyen yük var. Şimdi görünmediği için karşı taraf küçümsüyor. Ve aslında kadın gün boyu zihninde yüzlerce parçayı taşıyor, tükeniyor. Karşı taraf da hem görmüyor hem de küçümsüyor. Bir ilişkide en çok yorucu ve tüketici şeylerden birisi de bu arkadaşım. İşte duygusal emek tükenişi bu. Partnerin seni hem nasıl kullandığını görmüyor çünkü sen göstermiyorsun ve bir süreden sonra da o ilişkinin içinde ne olmuşsun? Sen aslında yaptıkların bile küçülür duruma düşmüşsün. Şimdi bunları o yüzden arkadaşlar not alın. Tablo haline getirin hatta. Partnerinle paylaş. Kalem kalem paylaş. Çünkü görünmeyen iş görünmez kaldığı sürece sen de yaptığın müddetçe hep sende kalacak ve görünmeyecek. Bu yüzden bak bugün bugün işler bunlar. Kalem kalem göster mesela. Ve sonra de ki ben artık mesela bunları yaparken yoruluyorum. Bir devir. En kritik adım işte görev devri. Sen şunu yap, ben bunu yaparım değil. Ben kart sistemi diyorum arkadaşlar. Kart sistemi. Hani başka biri buna iş bölümü diyebilir. Ne demek bu? Çünkü artık iş kadın işi ya da erkek işi olmaktan çıktı arkadaşlar. İş iştir. Özellikle ilişkilerde. Şunu söyleyeyim. Kadınlara hep sen ev işinde daha iyisin denmiş ya. Hayır arkadaşım, bu DNA işi değil. Bu beceri işi. Erkekler de öğrenir. Tıpkı iş yerlerinde öğrendikleri gibi. Ama burada kastettiğim şey hani iki tarafta çalışıyorsa bunu kastediyorum. İki tarafta aynı yük altındaysa, adam çalışıyor, kadın çalışmıyor evin içerisinde, o zaman zaten böyle bir denge var demektir yani. Burada adam da hani zaten hani yorgun argın, yani o başka bir şey, evin maddi kısmına yüklenmiş o. Kadın da diğer işleri yüklenmiş. Bunun için kastetmiyorum bu dediğim şeyi. Yani mesela market kartı sende olsun, çocuk sende olsun diye böyle kartlara bölün. Bu tarz bir yaklaşım işi daha böyle görünebilir hale gelir. Önemli olan somutlamak. Alma verme dengesini kurmadığın her an, alma verme dengesi sadece somut bir şey değil. Enerjinin alışverişi arkadaş. Devamlı aranmadığın halde, devamlı hatırın sorulmadığı halde, küslüğü, devamlı barışı sen getiriyorsan eğer ki, devamlı sen toparlıyorsan bunları bir düşün. Bunları yapmaya devam ettikçe karşı taraf yapmaya başlamayacak. Sen bunları bıraktığında yapacak ya da yapmayacak. Eğer yapmıyorsa da bizim amacımız yapması için daha fazla yapmak değil. Karşı tarafın fark etmesini sağlamak ve talep etmek olmalı. Umarım ki bu doğru rotasyonu sağlamanız da işe yarar.